Sade Pazar, gönle düşeni sunar.
Şuramdaki ameleyana mı? Ay ameleyanı çok kötü. Ben niye kara görüyorum? Kıymetli dostlar hoş geldiniz. Şimdi bir meseleyi halletmeye bak. Şu bendeki gördüğünüz şu nursuzluğa bakın. Nurak'tan bir gelsene bak. Aynı ışık, aynı teknoloji. Nurlu insan kimdir? Programın bölümünün yani bu başında hemen şunu anlatayım. Gel tam yüzünü yanıma yanaş. İşte bakın. Ehli ibadet, ehli gaflet, ehli hakikat.
Allah neler yaratıyor, kurban olayım. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Ne kadar güzel bir adamsın. Selamünaleyküm, hoş geldiniz kıymetli dostlar. Bakın kahveyi böyle içermiş eskiler. Bu aslında Doğu kültüründe, mesela Uzak Doğu kültüründe, Çin'de hani ASMR video çekenleri görüyorsunuzdur kıymetli dostlar. Onlar böyle özellikle diye böyle şapırdatarak yerler, bir şey içerken höpürdetirler. Bizim toplumumuzda ayıp olan bu tür şeyler Uzak Doğu toplumunda, yani özellikle Çin ve civarında bu Çin ailesinde, Çingillerde bir beğeni ifadesiymiş. Yani böyle bir şeyi ağzını şapırdatarak yemediğin zaman ev sahibi ikna olmuyormuş o ikram edilen yemeğin lezzetli olduğuna. Bu yüzden genelde böyle yapılırmış oralarda. Şimdi bugün kahveden bahsedeceğim size. Dedem eskiden bana kahveyi anlatırken şöyle anlatırdı. Yemenli bir çoban varmış oğlum derdi. Bu adam derdi bir gün kahve ağacının altına yatmış. Oradaki tanelerden, o kırmızı meyvelerden bir tanesi almış, atmış ağzına şöyle bir iki çiğnemiş. Sonra da kafası böyle güzel, böyle bir rahatlık, bir mutluluk olunca aha keyfe demiş dedi. Yani o bu bir keyiftir demiş dedi. O sonra kahve, sonra dilimize kahve ve Avrupa toplumunda da coffee olarak yaygınlaşmış derdi dedem. Ya bu Avrupa kısmını ben söylüyorum ama dedem bunu böyle anlatmıştı. Sonradan araştırdık hadiseyi. Hadise pek böyle değilmiş. Şimdi Etiyopya'da geçtiği doğru mevzunun. Zaten bugün kahvecilere gittiğinizde hani yazıyor Etiyopya kahvesi, Guatemala kahvesi. Bir de şey tipler türedi bu arada. Şimdi herkes kahve içiyor. O da kahve seviyor. Kendini birazcık daha özel göstermek istiyor ya. Daha düne kadar kuru fasulyeye ekmek banıp ağzına sokan adam. Ben diyor Guatemala'nın diyor güney kıyıları olmadığı zaman içemiyorum kahve. Ağzının üstüne böyle kürekle çakasım geliyor lütfen. Kahve kahve. Ne Guatemala'yı nereden öğrendin? Düne kadar elinde acur turşusuyla geziyordun mahallede. Geçtik. Şimdi bunun hikayesi çok acayipmiş kıymetli dostlar. Etiyopya'da çobanın biri, keçi çobanı bu adam, çobanları otlatmaya götürüyor. Dağ, bayıra, meralık alanı. O zaman da kimsenin kahveden haberi yok. İşte dağda da kendi halinde yetişen yabani kahveler var. Keçiler gidiyorlar bu kahvelerden yiyorlar. Çoban akşam şeye geldiğinde, ahıra geldiğinde gece 2'de 3'te uyanıyor. Keçiler Ahırın içinde fink atıyorlar, oradan oraya zıplıyorlar, oradan oraya zıplıyorlar. Keçiler uyumak bilmiyor. Arkadaş diyor bu keçilere ne oldu? Bunlar her zaman yemek yer gelir yatardı. Niye kudurdular bunlar gece? Ahırın içi allekti muvik muvik kıvamında yani. Birine soruyor, bir büyüğüne, ya diyor bizim keçiler uyumuyor diyor yani çoban. Bu neden kaynaklanıyor olabilir? Akşama kadar dağ bayır gezdirdi bunlar, hiç yorulmak bilmiyor, zıp zıp zıplıyorlar. O adam diyor ki onların ne yediğine bakalım, yediği şeyleri takip edelim diyor. Ertesi gün meraya çıkardıklarında bir bakıyorlar ki keçilerin hepsi kahve ağacına hücum ediyor. Sürekli kahve çekirdeği geviyorlar falan. Ondan sonra diyorlar ki ya bunu hadi biz de bir deneyelim. Suya karıştırırken falan kahvenin böyle icat olduğu söylenir. İşte Yemen'de farklı bir hikaye var. Hazreti Süleyman'a atfedilen başka bir hikaye var. Bir sürü hikaye var. Neyse kahve orada icat ediliyor. Ondan sonra bizim Osmanlı tanıyor kahveyi ve Arapların kahve dediği şeye bizler kahve diyoruz. Hatta o kadar bağımlısı oluyoruz ki kahvenin kahvaltı diyoruz. Yani kahve altı, yani uyanan adam önce kahvesini içiyor, ondan sonra bir şeyler atıştırıyor. Saraylarda çok makbul bir içecek oluyor. Sonra kahvehaneler. Sonra gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane ya da bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var gibi deyimlere, sözlere böyle ana oyuncu, ana misafir oluyor kahve. Ve kız istemelerde, misafirliklerde, bayramlarda, seyranlarda bizim milletimizin vazgeçilmezi oluyor bu güzel içecek. Yapılan bilimsel araştırmalarda insanlarda intihar eğilimini azalttığı ispatlanmış, ömrü uzattığı, stres, depresyona iyi geldiği söylenmiş. Hatta 4 saate bir içilen kahvenin kalp ve damar sağlığına iyi geldiğine dair bazı şeyler okumuşluğum var. Her neyse. Sonra bizimkiler biliyorsunuz Viyana'yı kuşatıyorlar Osmanlılar. Viyana'yı kuşatıyorlar ve sonra oradan ayrılırken yanlarında bazı işte bu kös deriz. Küsi Hakani'dir aslında o davulun adı. Annelerimiz der ya Nurak'tan öyle kös kös oturma, kalk bir şey tut. O kösten kastedilen aslında küs. Küsi Hakani, o mehteranın o vurdukları büyük davullar var ya, taşınmayan o davullar. Ona Küsi Hakani denir ve onları mesela o büyük kösleri, ondan sonra kahve çuvallarını Viyana sınırlarında bırakıp tekrar Osmanlı topraklarına döndüklerinde Avusturyalılar görüyor bu kahve çuvallarını. Bakıyorlar falan, lan arkadaş bu nedir ya diyorlar. Bunu bunlar burada bırakmışlar ama deve yemi midir, hayvan yemi midir? <laughs> Yalnız Avusturyalıları da doğulu gibi seslendirdim. La bu nedir ya diyor. Ya bu ne? <laughs> Bu nedir ya diyor, çuvalla bu Osmanlılar bunları bırakmış diyor. Hele gelin bir yedirin bakayım develer yiyor mu falan. Neyse anlayamıyorlar ne olduklarını. Ondan sonra diyorlar ki ya pişirelim, su kalıştıralım falan. Uğraşıyorlar, becermiyorlar. Sonra esir aldıkları Yeniçerilerden birine soruyorlar. Diyorlar ki dayıoğlu siz bunu ne yapıyorsunuz böyle gezdirdiniz buraya kadar getirdiğinize göre? O da diyor ki bu kahvedir, içilir, höpürdetilir, mis gibidir. O Yeniçeri Viyanlılara öğrettikten sonra Avusturyalılara oradan bütün Avrupa'ya yayıldığını zannediyoruz. Aslında Avrupa'ya ilk girişi Avusturya olmasına rağmen bütün Avrupa'ya İtalya'dan yayılmış kahve. İspatı nedir bu? O kahve çeşitlerinin isimlerine bakın.
Hepsi İtalyancadır. Cappuccino, frappuccino, ondan sonra başka latte, ondan sonra başka espresso. Espresso ne hızlı olsun diye hemen vurayım gideyim, hemen devam edeyim. Nasıl komedi değil mi siz Samet? Şimdi asıl anlatmak istediğim mevzuya geleyim. Çokça söylüyoruz ya efendim, bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır, gel bir kahvemizi iç diye. Bu söz nereden geldi? Finalde de bunu anlatmak istiyorum. Şimdi 1800'lü yılların sonunda bir Osmanlı zabiti bir kahvehaneye giriyor ve içeridekilere söylüyor. Diyor ki İçeride bulunan herkese benden okkalı bir kahve derken şöyle dönüyor. Orada oturmakta olan Rum balıkçı Stelyo'yu görüyor. O kahvehaneyi işleten adamın adı da Bilge Yusuf. Ondan sonra herkese benden kahve dedikten sonra Rum'u görünce ve diyor ki bu hariç bu Rum'a kahve verme. Ona benim akçemde kahvemde haramdır diyor. Neyse herkes kahvesini yudumlarken kahvehaneyi işleten Bilge Yusuf'un gönlü buna razı olmuyor. O Rum balıkçı Stelyo'nun önüne de bir fincan kahve koyduğunda şey kızıyor zabit, diyor ne yapıyorsun sen diyor ya, ben ona istemedim, haramdır demedim mi? Bilge Yusuf da diyor ki seninki haram olabilir. Benim akçemde kahvemde helaldir, misafirdir sonuçta diyor. Onu kahvesiz bırakmak olmaz diyor. Aradan yıllar yıllar geçiyor. Zannediyorum 1905 yılında Somos adasında bir isyan çıkıyor. Bir Rum isyanı. Damat Ferit Paşa o zaman oraya böyle birkaç manga asker gönderiyor bu isyanı bastırsın diye. Kaderin işi o kahvehanenin işletmecisi Bilge Yusuf da o askerlerin arasında. Çatışmalar oluyor vesaire derken hemen birkaç gün sonra kahveci Bilge Yusuf yanında bir sürü başka Osmanlı askeriyle beraber Rumlara esir düşüyorlar. Rumlar bunu bir süre böyle nezarette, hapishanede tuttuktan sonra esir pazarına çıkarıyorlar diğer Yeniçerilerle beraber Bilge Yusuf'u. İşte birine 5 kuruş, birine 3 kuruş, birine 7 kuruş fiyat veriyor falan. Şeyin de fiyatı 5 kuruşmuş diyelim. Bilge Yusuf'un. Oradan geçen hiç kimse 5 kuruş bile vermezken bir Rum'un biri diyor ki ona 5 para veririm. Yani neredeyse 10 katı ya da 100 katı. 5 para veriyorum şu Türkiye, onu bana verin diyor. Alıyor Bilge Yusuf'u at arabasına ve yola koyulmaya başlıyorlar. Aralarında hiçbir şey yok, artık Bilge Yusuf o Rum'un kölesi. Sonrasında denizin kenarına kadar geliyorlar adada. Suyun kenarına geldiklerinde bir tekne, bir sandal orada hazır bekliyor. O Rum dönüyor Bilge Yusuf'a diyor ki evet koca Yusuf, Bilge Yusuf, bu sandalla geç memleketine, artık serbestsin diyor. Bilge Yusuf dönüyor, sen benim adımı nereden biliyorsun diyor. Ve o Türk filmlerinden tanıdığınız o replik, hani bundan yıllar yıllar önce o kahvehanede o zabitin ısmarlamadığı kahveyi ısmarladığın o Rum Stelyo var ya, işte o benim diyor. Ve ondan sonra rivayet edilir ki her sene bir araya gelmişler, birbirlerini ziyaret etmişler ve birer fincan kahve içmişler. Kahve bizim kültürümüz için çok önemli. Fakat kahveyi kiminle içtiğiniz de çok önemli. Sevmediğiniz, muhabbet duymadığınız, güvenmediğiniz, itibar etmediğiniz bir insanla kahvenin en alasını içseniz ne, oturup hiçbir şey içmeseniz ne, hiçbir şey ifade etmiyor. Allah şu güzel kahveyi yudumlayacak güzel dostlar nasip etsin hepimize. O zaman da görüşürüz.
Sade Pazar, gönle düşeni sundu.